imkansızlıktır. Ama onun haricinde işte efendim 25 kilometre ileri gideceksiniz vaftiz etmek için. Bu imkansızlık değildir. Bu sizin cimriliğinizdir. Benzin paranızdan veyahut da vaktinizin gitmesinden korkusundan, bak yine altında korku var. Hep korkudur. Bunların bütün olmasının sebebinin hepsi korkudur. Ben her insanın denizde veyahut da doğal suda, gölde veyahut da nehirde vaftiz ediyorum. Niye? Benim sizden ne farkım var? Ben de gidiyorum, biliyor musunuz? Bir vaftiz etmek için bir adamı sabahtan akşama kadar gezmedik mi? Vaftiz edecek yer, uygun yer bulmak için. Bir insanı vaftiz etmek için 3,5 saatlik yola gitmedik mi? 3,5 saatlik yola gittik bir insanı vaftiz etmek için. Vaftiz edeceğimiz adam da yanımızda ha. 3,5 saatlik yola gidip de adam orada bizi bekliyor diye değil yani. Anladınız mı? Vaftiz edeceğimiz insan yanımızda. Sadece 3,5 saatlik yol o doğal suyun olduğu yerde. O yüzden biz bilmiyoruz mu havuzda vaftiz etmesini, küvette vaftiz etmesini. Bunun için demek istediğimi anlayın yani. Anladınız mı? Benim derdim şu. Tanrı'nın kitabında neyse o olmalı. Kendi kendinize bir şeyler uydurup ondan sonra buna da acayip acayip kılıflar takıp insanları aldatmayın. Anladınız mı? İnsanlar sadece suyun içine girmek çıkmak olsaydı vaftiz olmak, işte o zaman Yahya da İsa'nın öğrencileri de hiç şey yapmazlardı. Göl, möl, efendim nehir, deniz, bunlarla hiç uğraşmazlardı. Herkes yanına bir tane havuz yapardı ya da bir vanna koyardı. Getirdikleri her insanlar içine salıp salıp çıkartırlardı. Anladınız mı? Amacımız Tanrı'ya uygun işler, hizmetler görmektir. Amin. O yüzden de ve burada devam etmek istiyorum. Diğer ayete hemen bakmanızı istiyorum. Bu ayette ne diyor? Bakın. 30. ayet. 30. ayet. İşte bu yüzden birçoğunuz zayıf ve hastadır. Bazılarınız da ölmüştür. Bakın dikkat edin. Bazılarınız da ölmüştür. Bunlar kim? Bunlar, bu insanlar zayıf, hasta ve ölmüş olanlar kim? Tanrı'nın sofrasına, dikkat edin bakın. Tanrı'nın sofrasının gücüne inanmayan insan. Evet. Tanrı'nın sofrasının gücüne inanmayan, ya işte yani ne bileyim yani işte herkes yapıyor ben de yapayım ya. Ya da işte ya ne olacak ki sanki falan. Tanrı'nın sofrasının gücüne inanmıyor adam. O yüzden de yani onu İsa'nın bedeni olarak kabul etmiyor. Onu İsa'nın kanı olarak kabul etmiyor. Orada sadece herkes yapıyor ben de yapayım. Hadise bu. Veyahut da işte evet bir şarap bir ekmek bu. Hayır, o bir şarap bir ekmek değil. O İsa'nın bedeni ve o İsa'nın kanı. Sen onu meyve suyuna çeviremezsin kardeşim. Sen onu meyve suyuna çeviremezsin. O kadar. Eğer meyve suyuna çevirecek olsaydın burada kase yazmazdı.
Burada başka bir şey yazardı. Burada kaseyle meyve suyu içti diye hiçbir tane ayet gördün mü? Burada kaseyle meyve suyu içti, ayran içti diye bir tane ayet gördün mü? Göremezsin. Yok zaten. Ama kaseyle şarap içti diye dünya kadar ayet var. O yüzden de yani insanları aldatmanın, kandırmanın bir yolu şeyi yok. Özellikle İslam'dan gelmiş olan Hristiyan kardeşler. Özellikle İslam'dan, İslam inancından gelmiş olan Hristiyan. İslamcılar geldiğiniz yer size şarap içiyorsunuz demesinler diye türlü türlü hokkabazlıklar, yalanlar yapıyorsunuz. Vay efendim bize İsa hiçbir zaman için şarap içmeyin dedi. Vay böyle dedi, vay şöyle dedi. Açıyorsunuz burada ayetleri gösteriyorsunuz ki bak şarap içme şöyle böyle bilmem ne diye o yalanları gösteriyor. Ya o ne biliyor musunuz? O Tanrı'nın sofrası değil. O şarap, evet şarap içmeyeceksiniz. Şarap içip sarhoş olmayacaksınız. Evet, bu bunun içindir. O ayetler bunun için. Niye insanlara Tanrı'nın sofrasını yalan söylüyorsunuz? O yüzden bunlar doğru değil. Ben kesinlikle buna karşı çıkıyorum.
Mən deyirəm ki, Bu kasada şarabın olmağının bir niyyəti də odur ki, bu da bizim sınağımızdır. Nə qədər, biz təmizlənmişik, nə qədər biz,
Evet, tabii ki. Evet, bilmeliyiz ki biz bununla günaha düştük.
Aha.
Bununla günaha düştü insanlık temizlendikten sonra. Nuh bununla günaha düştü. Yani günaha düşmenin şeyi bu. Birincisi neydi? Birincisi itaatsizlikti. İkincisi kanın toprağa düşmesi, yani insanın kanlanması.
Kan, kan.
Evet, İnsanın kana bulanması.
Aha.
Üçüncüsü ise işte Nuh'un temizlendikten sonra tekrar dünya. Üçüncüsü de şarapla günaha batması. Hadise buydu. Bu yüzden bu şarap yüzünden lanet etti Nuh oğluna, torununa. O yüzden de bunları düşünmelisiniz, bilmelisiniz. Yalandan yere insanlara bizim Tanrımız, evet bizim Tanrımız demiyor ki oturun için şarabı akşama kadar sarhoş olun. Biz de böyle bir şey demiyoruz çünkü Tanrı da demiyor. Hatta burada Süleyman'ın meselelerinde ne var? Şarabı düşküne, içkiyi şeye ver. Yani o yüzden dertliye ver. Bu yüzden de yani burada şarap Tanrı demedi. Şarap oturun akşama kadar şarap için. Şarap sadece sizin neyle günaha battığınızı bilmeniz için bir mesele.